Bugün çene implantı yapacağız ve çene implantını silikonla yapacak hocamız. Silikonla yaptığımız çene implantlarının en güzel tarafı kemiğin üstüne yerleştirildiği için ömür boyu dayanıklı olması. Silikonun herhangi bir şekilde vücuda etkileşimi olmadığından dolayı da hasta bu ameliyatın daha önce yapıldığını unutacak kadar konforlu bir hayat yaşıyor. Yüzüne altın oran vermek için hastamıza lip lift operasyonu yapacağız. Burnunun e, ucuyla dudağının arasındaki mesafe fazla olan kişilerde yaptığımız bir operasyon. Burun alt kesisinden yapılıyor. Zannettiğiniz gibi izli bir işlem değil. Evet, bir dikiş atılıyor ama zaman içerisinde bu dikiş neredeyse görünmez hale geliyor. Dudak kaldırma dediğimiz lip lift operasyonu aslında burun ameliyatı olmuş. Dudak ve burun arasındaki mesafe fazla açılır. Yaşla bu aradaki kaslar fazla indiği zaman da burun ucuyla dudak arasındaki mesafe açılır. Bu da bize genç ve şirin görüntümüzü kaybetmemizle sonlanır. Burun ucunuzla dudak aranızdaki mesafe